Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde sizlerle birlikte 5. üniteyi tamamen bitirmiştik. Bu dersimizde 6. üniteye başlıyoruz. Öncelikle besin zinciri ve enerji akışı diyoruz. Gerçekten çok kolay, çok eğlenceli bir konu. Hazırsanız hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi canlılar yaşamlarını sürdürmek için enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Bu enerjiyi de besinlerden karşılamış oluyorlar. Yani kısaca tüm canlılar beslenmek zorunda diyebiliriz. Canlıları beslenme özelliklerine göre 3'e ayıracağız. Bunlar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Öncelikle üreticilerle başlayalım. Arkadaşlar adı üzerinde zaten bu canlılar kendi besinlerini kendileri üretebiliyor. Bu canlılar klorofillere sahip. Klorofilleri sayesinde ışık enerjisini doğrudan kullanabiliyorlar ve bu sayede arkadaşlar kendi besinlerini üretebiliyorlar. Üretici deyince aklımıza yeşil bitkiler, su yosunları, siyanobakteri ve öglena gibi canlılar gelecek. Unutmuyorsunuz, siyanobakteri ve öglena tek hücreli canlılar. Ne diyeceğiz? Bunlar ışık enerjisini kullanarak kendi besinini üretebilen canlılar diyeceğiz. Evet, üreticiler bu kadar. Geçiyoruz tüketicilere. Yine aynı şekilde adı üzerinde bunlar sürekli tüketen canlılar. Kendi besinlerini üretebiliyorlar mı? Hayır, üretemiyorlar. Ne yapıyorlar? Dışarıdan hazır olarak besleniyorlar. Yani gereken besin maddelerini diğer canlılarla beslenerek elde etmiş oluyorlar. Bunları da yine beslenme özelliklerine göre 3 gruba ayırabiliyoruz. Nedir bunlar? Otçullar, etçiller, hepçiller. Bunu zaten önceki yıllardan biliyorsunuz. İşte otçul nedir? Sadece otla beslenen canlılardır. Bir diğer tabirle otçullar besin ihtiyacını üreticilerden karşılar diyebiliriz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu da aklınızda bulunsun. Mesela geyik, zürafa veya arkadaşlar fil, inek, keçi gibi örnekler verebiliriz. Etçiler ne yapıyor? Sadece etle besleniyorlar. Çita, aslan, kurt, şahin, kartal gibi örnekleri sıralayabiliriz. Hepçiller ise hem etle hem de otla beslenen canlılar oluyor. Mesela insan, mesela tavuk, fare, ayı gibi örnekler sıralayabiliriz. Yine aynı şekilde diğer kuş türlerini de arkadaşlar örnek olarak verebiliriz. İşte güvercindir ya da kargadır veya arkadaşlar serçedir. Bunlar hem küçük böceklerle hem de bitkisel olarak beslendikleri için hepçil oluyorlar. Fakat yırtıcı kuşları burada ayırın. Atmacadır, doğandır, kartaldır, şahindir. Bunlar arkadaşlar sadece etçil olarak besleniyorlar. Yine bunu da aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Son canlı grubuna geçiyoruz. O da neydi? Ayrıştırıcılardı. Şimdi arkadaşlar doğada bir sürü canlı var değil mi? Saymakla bitiremeyiz. Bir süre sonra ne olacak? Bunların yaşamları sona erecek. Yani ortaya bir sürü ölü organizma çıkacak. Aynı zamanda bunların atıkları da var. Ne olması lazım? Bu maddelerin parçalanması lazım. İşte bu parçalama işlemini kim yapıyor? Ayrıştırıcılar yapıyor.
Ayrıştırıcılar ne yapıyor? Bitki ve hayvan atıklarını parçalıyorlar. Bu şekilde beslenerek enerji ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Örnek olarak şapkalı mantarları, bazı bakterileri ve küf mantarlarını verebiliriz. Bakın çok karıştırılıyor. Şapkalı mantarlar bitkiler gibi üretici canlılar değildir. Şapkalı mantarlar kendi besin ihtiyaçlarını kendileri karşılayamazlar. Bunlar ayrıştırıcı canlılar oluyor arkadaşlar. Yine aklımızdan çıkarmıyoruz. Ayrıştırıcılar atık maddeleri parçaladıklarında bunların formunu dönüştürüyorlar. Bunları arkadaşlar madde döngüleri konusunda konuşacağız. Yani bu maddeleri yeniden toprağa kazandırmış oluyorlar. Evet, şimdi geçiyoruz besin zincirine. Bu kısım çok önemli, odaklanıyorsunuz. Değerli öğrenciler, besin zinciri canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteren sıralamadır. Yani kısacası besin zincirine baktığımızda hangi canlı hangi canlıyla besleniyor bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen bir örnek verelim. Mesela buğday, çekirge, fare, yılan. Bu besin zincirinde buğdayı çekirge yiyor, çekirgeyi fare, fareyi ise yılan yiyor diyebiliyoruz. Burada dikkatli olunması gereken bir nokta var. Asla unutmuyorsunuz. Her besin zinciri daima üretici bir canlıyla başlamak zorundadır. Yani çekirge, fare, yılan şeklinde bir besin zinciri olmaz. İlk halkada kim olacak? Üretici bir canlı olacak. Mesela bir bitki olacak. Kaptık mı? Dolayısıyla buğdayla başlayabiliriz. Ondan sonra bu canlıyla hangi canlı besleniyorsa o sırayı takip etmiş olacağız. Burada arkadaşlar okları görüyorsunuz. Okun ucundaki canlı aslında avcı oluyor. Geride kalan canlı ise av oluyor. Yani bu mantığı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda okların yönü enerji akışının yönünü gösterir diyebiliyoruz. Buğday üretici ne yaptı? Güneş ışığını kullandı, kendi besinini üretti. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bundan sonra çekirgeye bakıyoruz. Çekirge buğdayla besleniyor. Yani ok neyi gösterdi bize? Enerjinin akış yönünü gösterdi. Bakın ne oldu? Enerji buğdaydan çekirgeye aktarıldı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Enerji üretici canlılardan diğer tüketicilere doğru akmış oluyor. Şimdi peki doğada her zaman beslenme ilişkisi böyle tek sıra halinde mi oluyor? Tabii ki hayır. Arkadaşlar doğada bir sürü besin zincirinin iç içe girdiğini görebiliyoruz. İşte bu sistemlere besin ağı diyeceğiz. Yani bir besin ağında en az iki tane besin zinciri bulunmak zorundadır. Bu sayı artabilir. Yani bir besin ağı 2, 3, 4, 5 tane besin zinciri içerebilir. Şimdi arkadaşlar örneğimiz neydi? Buğday, çekirge, fare, yılandı. Bakın tek sırayı görüyorsunuz. Nedir bu? Bu bir besin zinciridir. Fakat doğada her zaman böyle tek sıra halinde beslenme durumu olmayabilir değil mi? Bunu söylemiştik.
Ne yapalım? Atmacayı ele alalım. Atmaca fareyi avlayabilir mi? Evet, avlayabilir. Aynı zamanda yılanla beslenebilir. Bakın ne oldu? Bu bir besin ağı oldu. Çünkü burada birden fazla besin zinciri görüyorsunuz. Mesela buğday, çekirge, fare, atmaca diyebilirsiniz. Ya da buğday, çekirge, fare, yılan, atmaca diyebilirsiniz. Bu şekilde birden fazla besin zinciri örneğini sıralayabilirsiniz. Dolayısıyla bu bir besin ağıdır. Yine karşınıza çok sık çıkacak bir diğer kavram ekoloji piramidi. Arkadaşlar ekoloji piramidinde nasıl bir mantık olduğunu çok iyi bir şekilde kavramanız lazım. Bu kısma lütfen odaklanın. Asla unutmuyorsunuz, ekoloji piramidinin her zaman en alt tabakasında üreticiler bulunur. Bundan sonra birincil tüketiciler gelir, ardından ikincil, üçüncül ve dördüncül şeklinde sıra devam eder. Peki hocam ayrıştırıcılar nerede bulunuyor? Arkadaşlar hangi canlı ölürse ölsün fark etmez. Bunun parçalama işlemini kim yapacak? Ayrıştırıcı yapacak. Dolayısıyla ne diyoruz? Ayrıştırıcılar ekoloji piramidinin her tabakasında yer alır diyoruz. Hemen bunu bir örnekleyelim. Mesela üreticimiz kim olsun? Ağaç olsun. Ardından çekirgeyi, sonra fareyi, ardından yılanı ve son olarak da kartalı ele almış olalım. Bakın ağaç üretici. Bununla kim besleniyor? Çekirge besleniyor. Çekirge birincil tüketici. O zaman şunu söyleyebiliriz. Birincil tüketiciler aslında otçul canlılardır. Enerji ihtiyacını üreticilerden karşılamış oluyorlar. Bundan sonraki canlılar da beslenme özelliklerine göre üst tabakalarda yer almış oluyorlar. Bunları aklımızdan çıkarmıyoruz. Şimdi bir ekoloji piramidinde arkadaşlar alt tabakalardan üst tabakalara doğru, yani yukarı yönde gittiğimizde bazı özellikler nasıl değişecek? Bunları tek tek ele alacağız. Birinci özelliğimiz aktarılan enerji miktarı. Sevgili gençler, asla aklımızdan çıkarmayalım. Ekoloji piramidinde yukarı yönde aktarılan enerji miktarı her zaman azalır. Neden? Çünkü canlı zaten mevcut enerjinin bir kısmını kendisi için kullanacak. Dolayısıyla üst tabakaya bu enerjinin daha az kısmını aktarmış olacak. Burada her zaman onda bir kuralı geçerlidir. Mesela ağaçta 10.000 joule enerji olsun. Bu enerjinin büyük kısmını kendisi için kullanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar üst tabakaya daha azı aktarılıyor. Ne kadar aktarılıyormuş? Onda biri. Yani çekirgeye 1000 joule enerji aktarılır. Fareye 100 joule, yılana 10 joule, kartala ise 1 joule enerji aktarılır diyebiliriz. Ne görüyoruz? Üst tabakalara doğru gittikçe aktarılan enerji miktarı azalıyor. Mesela şöyle bir ifade karşınıza çıkabilir. Ağaçtan çekirgeye aktarılan enerji miktarı yılandan kartala aktarılan enerji miktarından daha fazladır derse evet doğru diyeceksiniz. Neden? Çünkü yukarı yönde aktarılan enerji miktarı azalıyor. Diğer maddemiz biyolojik birikim. Yine çok önemli, bu kısma odaklanın. Arkadaşlar biyolojik birikim nedir? Canlı vücudunda biriken, sindirilemeyen ve boşaltımla vücut dışına atılamayan maddelerdir. Mesela tarım alanlarında kullanılan kimyasal ilaçlar.
Tarım alanını ilaçladınız. Ne oluyor? Buradaki kimyasal maddeler bitkilerin yapısına katılmış oluyor. Bu maddeleri bitkiler vücutlarından uzaklaştıramıyorlar ve bunlar arkadaşlar canlıların vücudunda birikiyorlar. Fareyi veya çekirgeyi düşünün. Bunlar bitkilerle beslendi ve arkadaşlar bu kimyasal maddeler bu canlıların yapılarına da geçmiş oluyor. Mesela çekirgeyi düşünün. Bir sürü yaprak yiyor değil mi? Veya fare bir sürü çekirge yiyor. Aynı zamanda bir sürü bitki yiyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliyoruz. Yukarı yönde gittikçe biyolojik birikim artar. Yani çekirgenin biyolojik birikimi bitkiden daha fazladır. Aynı şekilde farenin vücudundaki biyolojik birikim çekirgeden daha fazladır diyebiliyoruz. Diğer maddemize geçiyoruz. Vücut büyüklüğü. Arkadaşlar burada bazı istisnalar var. İşte fildir veya zürafadır. Ne yapıyor? Buradaki sıralamayı, gidişatı bozabiliyor. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Genellikle kavramını kullanacağız. İstisnaları göz ardı etmiş olacağız. Ne diyeceğiz? Ekoloji piramidinde yukarı doğru gittikçe vücut büyüklüğü genellikle artar diyeceğiz. Son madde ise canlı sayısı. Arkadaşlar yukarı doğru canlı türü aslında nadirleşir. Dolayısıyla canlı sayısı yukarı doğru gittikçe ne olur? Azalır. Mesela doğadaki kartal sayısı yılan sayısından daha azdır. Veya fare sayısı ne diyebiliriz? Yılan sayısından daha fazladır diyebiliriz. O zaman toparlayalım. Ekoloji piramidinde yukarı yönde gittikçe canlı sayısı azalır diyeceğiz. Evet, ekoloji piramidinin muhabbeti de işte bu kadar. Şimdi karşımıza çok sık çıkacak iki tane soru tipi var. Gelin birlikte bu soru tiplerini incelemiş olalım. Burada arkadaşlar bir besin ağı var karşımızda. Canlıları K, L, M, N harfleriyle temsil etmiş olduk. Ne yapacağız? Buradaki canlıları beslenme özelliklerine göre sınıflandıracağız. Şöyle bir baktık. K canlısı acaba nasıl bir canlı? K canlısının beslendiği bir canlı görüyor musunuz? Yani K'ye doğru bir ok var mı? Yok. Bu ne anlama geliyor? K canlısı hiçbir canlıyla beslenmiyor. Çünkü okun ucundaki canlı ne oluyordu? Avcı bir canlı oluyordu. Mesela M canlısı K'yi yiyor veya L canlısı K ile besleniyor diyebiliriz. Fakat K'nin beslendiği bir canlı yok. O zaman bu ne anlama geliyor? K demek ki kendi besinini kendi üretiyor. Yani ışık enerjisini kullanıyor ve besin üretebiliyor. O zaman K canlısı üretici bir canlıdır. Geçiyorum L'ye. L'ye baktım. L'ye doğru yönelen bir ok var mı? Var. Bir tane var. O da K'den geliyor. K neydi? Üreticiydi. L'nin besin olarak kullandığı bir canlı var. O da K. Yani L üreticilerle besleniyor. Otçul olarak besleniyor. Demek ki L otçul bir canlıdır diyebiliriz. Mesela çekirge olabilir.
M'ye baktığımızda hem L'yi yediğini görüyoruz hem de üreticiyi yani K'yi yediğini görüyoruz. Hem otla beslendi hem de etle beslendi. Bu da hepçil bir canlıdır diyebiliriz. Son olarak N'ye baktık. N canlısı K'yi yiyor mu? Hayır, yemiyor. Yani otçul olarak beslenmiyor. M ve L canlılarını tüketmiş. Dolayısıyla bu canlı etçil olarak beslenir diyebiliriz. Kullanacağımız mantık bu. Diğer soru tipi ise arkadaşlar bir besin zinciri verilir. Burada bir canlının sayısal olarak değişimi bizlere grafikte gösterilir ve yorum yapmamız istenebilir. Bu durumda ne yapacağız? Gelin birlikte görelim. Şimdi öncelikle besin zincirine şöyle bir baktık. Bitki, çekirge, fare, tilki, kurt. Tamamdır. Grafiğe baktığımızda ne diyor bana? Tilki sayısı zamanla azalmış. Acaba bu değişim diğer canlıları nasıl etkiler? Değerli arkadaşlar, tilki sayısı azalırsa ne olacaktır? Bakın kurtlar tilkiyle beslendiği için daha az besin bulacaklar. Dolayısıyla kurt sayısı da zamanla azalmış olacak. Tilkiler fare yiyor. Tilki sayısı azalırsa fareler bayram eder. Dolayısıyla bol bol beslenirler ve ürerler. Bu ne anlama geliyor? Fare sayısının artacağı anlamına geliyor. Fare sayısı arttıysa ne olacak çekirgeler? Ayva yiyecek. Dolayısıyla çekirge sayısı da azalmış olacak. Çekirge sayısı azaldıysa daha az bitki tüketilecek. Bu ne anlama gelecek? Bitki sayısının artacağı anlamına gelecek. Kullanacağınız yöntem bu kadar basit. İki tane temel örnek vardı. Bunları da konuştuk. Konumuz artık bitmiştir.